Değerli izleyenlerimiz, Adana'da yatırımcılarına kaliteli bir şekilde hizmet veren S V S Mühendislik firmasındayız şu anda. Yanımızda da firmanın yönetim kurulu başkanı Süleyman Bey bulunuyor. Şimdi kendisiyle birlikte müşterilerine vermiş oldukları hizmetlerden konuşacağız. Süleyman Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Dilerseniz sohbetimize sizleri tanıyarak başlayalım.
Ben Süleyman Çiğnetaş, bin dokuz yüz seksen iki Kars doğumluyum. Makine mühendisiyim. iki bin yedi yılında Gaziantep Üniversitesi'nden mezun oldum. yedi yıl çeşitli firmalarda çalıştıktan sonra iki bin on dört yılı sonunda kendi firmamızı kurdum. Yaklaşık altı yıldır da kendi firmamda yöneticiyim.
Süleyman Bey, S V S Mühendisliğin hikayesini sizden dinleyelim o halde. Ne zaman ve nasıl başladı bu serüven, bugünlere nasıl geldi anlatır mısınız bizlere?
Ee, genelde bütün makine mühendislerinin hedefi olan kendi işini kurma hayali vardır. Ee, biz de bu hayali gerçekleştirmek için, e, yedi yıllık bir tecrübe edindik. iki bin on dört yılı sonunda da, e, küçük sermayeli bir şirket kurduk. O günden beri de iyi yollar kat ettiğimizi düşünüyorum. İyi projeler yaptık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki bizler firmamızda ne tür çalışmalar yürütüyoruz ve yatırımcılarımıza hangi hizmetleri sunuyoruz?
Biz genelde endüstriyel tesislerin mekanik taahhüt işlerini yapıyoruz. Ee, bu tesisler ne derseniz genelde gıda fabrikaları, ambalaj fabrikaları, otomotiv sektörü, gıda sektörü, çimento fabrikaları, e, gibi fabrikaların mekanik taahhüt işlerini yapıyoruz.
Peki bilmeyen izleyenlerimiz için mekanik taahhüt işleminin ne olduğunu anlatır mısınız?
Bir fabrikanın, endüstriyel tesisin ihtiyacı olan, e, mekanik sistemler, e, basınçlı hava sistemleri, buhar tesisatları, sıcak su sistemleri, buhar, buhar sistemleri, yangın söndürme sistemleri gibi, e, çeşitli ihtiyaçları bulunmakta. Biz bunların hem mühendislik hizmetini hem uy-, uygulama hizmetini veriyoruz.
Süleyman Bey, bizlere vermiş olduğunuz hizmetlerin ilerleyiş sürecini de anlatır mısınız?
E, bu süreçte ya hazır olan projeler bizlere geliyor. Biz bunların uygulamasını yapıyoruz. Ya da yeni kurulacak fabrikalarda ve da revizyonu yapılacak sistemlerin projelendirme hizmetini yapıyoruz. Sistem bu şekilde, e, farklı, farklı yürüyor.
Süleyman Bey, bizlere vermiş olduğunuz hizmetlerin nasıl ilerlediğini ve bu süreci aktarır mısınız?
Bu süreçler iki şekilde yürüyor. Ya projesi hazır işler geliyor bize, biz o projeleri alıyoruz, inceliyoruz. Malzeme, uygun malzeme tedariğini yapıyoruz. Eğer yanlışlık, hata varsa hem sistemde hem malzemelerde e, firmalara önerilerimizi sunuyoruz. Malzeme tedariği yapıldıktan sonra sahada ekiplerimiz uygun şekilde uygulamasını yapıyorlar. İşin sonunda da kurmuş olduğumuz sistemlerin test ve devreye alma işlemlerini yapıyoruz. Bu şekilde sonuçlanıyor.
Süleyman Bey, birlikte çalıştığınız ekipten bahsedecek de olursak, kaç kişilik bir ekiple hizmet sağlıyorsunuz ve bu ekibi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şirketi ilk kurduğumuzda yaklaşık dört kişilik bir ekiple başladık. Şu an yetmiş kişilik bir ekibimiz var. on kişilik ekibimiz beyaz yaka, geriye kalan mavi yaka. Bunları seçerken öncelikle tecrübeye dikkat ediyoruz. Tecrübeyle birlikte dikkat ettiğimiz konulardan biri ana prensibimiz olan kalite ve verimliliğe katkı sağlayacak özelliklerde personeli tercih ediyoruz.
Peki hizmet verdiğimiz bölgelere de değinecek olursak, yurt içi ve yurt dışı dahil olmak üzere hangi bölgelere hizmet sağlayabiliyoruz?
Bizim için fark etmiyor. Genelde yaptığımız işler Adana bölgesinde de işlerimiz var. Marmara bölgesinde de işler yapıyoruz. Yani yurt içinde ve yurt dışında da işlerimiz devam ediyor. Şu an Irak'ta bir projemiz var. Orada bir yağ fabrikası kuruyoruz.
Yani proje geldiği takdirde her bölgeye hizmet sağlayabiliyoruz.
Evet, doğrudur. Şu anda Mısır'da takip ettiğimiz projelerimiz var. İnşallah onlar da olursa onlar da yapmaya başlayacağız.
Dilerseniz hazır projelerden bahsetmişken bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğumuz projelere de değinelim. Bizler bugüne kadar neler yaptık anlatır mısınız izleyenlerimize?
Kurulduğumuz günden beri e, anahtar teslim birçok fabrika kurduk. Mekanik taahhüt anlamında. E, Otomotiv sektörüne hizmet veren kurumların fabrikalarını yaptık. Gıda sektörünü hizmet eden fabrikaları yaptık. Bunların içinde Kolomatim Otomotiv'in e, büyük ölçekli fabrikasını yaptık. E, Kadirli Organize Sanayi'de Türkiye'nin en büyük tavuk kesimhane tesisini kurduk. E, Aynı firmanın yine yem fabrikalarını kurduk son iki sene içinde. Şu an çalışıyorlar.
Süleyman Bey, S V S mühendisliğin tercih edilme sebeplerinden de konuşacak olursak, yatırımcılarınız bugüne kadar sizi neden tercih etmiş olabilir?
Bizim önem verdiğimiz ana üç konumuz var. Bunlardan birincisi kalite, ikincisi verimlilik ve e, en önemlilerinden bir tanesi de e, proje süresinin zamanında tamamlanması, projenin zamanında teslim edilmesi.
Süleyman Bey, her sektörde olduğu gibi sizin de yaşamış olduğunuz belli başlı sıkıntılar vardır elbet. Sizler kendi sektörünüzde ne tarz sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorsunuz?
Bu dönemde piyasanın daralmasından dolayı yatırımlarla ilgili bir sıkıntılar var. Bu yatırımların az olmasından dolayı aşırı derecede bir rekabet oluşmakta. Biz de bu sıkıntıyı, bu sıkıntılı süreci kalite ve verimliliğimizi ön plana çıkararak aşmaya çalışıyoruz.
S V S Mühendislik firmasının gelecek planlarından ve hedeflerinden de bahsedecek olursak sizleri bundan sonraki süreçte neler bekliyor Süleyman Bey?
İlk hedeflerimizden biri ülke bütçesine katkıda bulunmak amacıyla yurt dışı projelerimizi biraz daha arttırmak, mevcut atölyemizi büyüterek, gerekli ekipmanları temin ederek fabrikaların ihtiyacı olan ve ithal edilen makine, makine ve ekipmanların üretimini yapmak.
Süleyman Bey, son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Sizlere çok teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Ee, iş dünyası temsilcilerine e, başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bizleri ağırladığınız için bizler teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, Adana'da bulunan S V S Mühendislik firmasından seslendik sizlere. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.